Yanılmıyorsam arkadaşlarım beni düzelsin, Fenerbahçeliler Derneği Başkanı. İşte onun röportajı.
Geçtiğimiz hafta oynanan Fenerbahçe Konya Torku Spor maçı sonrası Şükrü Saraçoğlu stadında ilginç gelişmeler yaşandı. Fenerbahçeli bazı taraftarlar siyasi slogan attıkları gerekçesiyle gözaltına alındı. Gözaltına alınan taraftarlar arasında Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Avukat İlyas Bulcay da vardı.
Bunun siyasi operasyon olmasına karar vermesi işte bahsettiğiniz bu kişiler ve onların çizgisindeki diğer başka kişiler sebebiyle
Bulcay 2 saat süren sorgunun ardından serbest bırakıldı. Peki o süre içinde neler yaşandı? Fenerbahçeli taraftarların gözaltına alınma sebebi gerçekten siyasi miydi? Tüm bu merak edilenlere Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Avukat İlyas Bulcay açık yüreklilikle yanıt verdi.
bunun siyasi operasyon olmasına karar vermesi işte bahsettiğiniz bu kişiler ve onların çizgisindeki diğer
İlyas Bulcay'ın hedefinde serbest vuruş yorumcusu Mehmet Baransu da vardı.
bu 3 Temmuz darbesi diye nitelendirdiğimiz operasyonun arkasına biz bir de baktık ki Mehmet Baransular, Rasim Ozan Kütahyalılar var.
Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Avukat İlyas Bulcay'ın Mehmet Baransu'yu hedef alan çarpıcı açıklamalarının tamamını az sonra ekranlara getireceğiz. Ama önce gözaltına alındığı o geceye gidiyoruz.
Şimdi gözaltına alınma sebebimi ben de emniyet görevlilerine sordum. İşleme başladıkları anda herhangi bir cevap veremediler. Gerçek anlamda bir sebebi yoktu. Yani hukuk dışı bir iş yapmadığım gibi sonuç olarak orada da ifadem dahi alınmadan serbest bırakıldığım düşünülürse herhangi bir sebep yoktu. Ama benim yorumum şu ki 3 Temmuz 2011'den beri Fenerbahçe'mizi savunma adına yaptığımız bütün taraftarlık girişimlerinin mükafatı oldu bu. Bir tür korkutma, gözdağı verme amacıyla yapıldığını düşünüyorum. Bu hukuk dışı işlemle ilgili de zaten diğer avukat arkadaşlarımızla birlikte gerekli müracaatları yapma hazırlığındayız şu anda. Ne yazık ki ülkemizde şu anda yasaların uygulanmasında ciddi sorunlar var. Bunlardan bir tanesi de benim başıma geldi. Bugünkü siyasi iktidarı paylaşan kesimlerin de Fenerbahçe'ye ilgi göstermesini ben gayet normal karşılıyorum, demokratik karşılıyorum. Ama yapılan işlemin kendisi, yani 3 Temmuz'da bizim 3 Temmuz darbesi diye nitelendirdiğimiz şeyin kendisi Kabul edilemez bir şeydir. Yani siyaset bodoslama Fenerbahçe'nin içine giremez. Siyaset Fenerbahçe'nin içine girecekse kendini oraya kabul ettirerek, doğru işler yaptığını göstererek ve işbirliği içinde girebilir. Ama yapılan Fenerbahçe'nin bütün değerlerini yok etmeye çalışan, onun alnına hiçbir taraftarın kabul etmeyeceği şikeci damgasını vuran bir tarzda girmesi, bu operasyonu yapanların bana göre cahilliği, yeteneksizliği, beceriksizliği ve iş bilmezliğidir. Bu doğrultuda devam ederlerse şayet onların iktidarının sonu olacaktır. Çok açık ve net bir şekilde söylüyorum. Çünkü spor ortamı, futbol ortamı, taraftarlık çok farklı bir duygudur. 3 senede bu insanlar nasıl bu hale geldi? Sizin yapıp ettiklerinizden dolayı bu hale geldi. Yani 3 Temmuz'dan beri yaşananlar nedeniyle bu hale geldi. O zaman yani ne ekerseniz onu biçersiniz sözcüğünün karşılığı olarak ya bunları yapmayacaksınız, vazgeçeceksiniz. Yani tribünün siyasallaşmasını istemiyorsanız siz siyaseti tribüne sokmayacaksınız. Siyaseti bu kadar kulüplerle iç içe hale getirmeyeceksiniz. Getirirseniz bundan çok daha tehlikeli noktalara gideceği tartışmasızdır. Yani orada bir refleks var çünkü. O refleks kendini koruyacak. Fenerbahçe'yi oradaki 50 bin, dışarıdaki 25-30 milyon Fenerbahçeli koruyacak. Daha da sıkı koruyacak. Yani her yaptığınız adımın karşılığı daha büyüyerek gelişecek. Yani bunu öngörülemiyor olmalarını ben gerçekten anlayamıyorum. Yani hatta anlamayamamanın ötesinde cahil cesareti olarak görüyorum.
Ve şimdi sıra avukat İlyas Bulcay'ın gazeteci Mehmet Baransu ve onun gibi siyasi yazarları hedef alan açıklamalarına geldi.
Bu 3 Temmuz darbesi diye nitelendirdiğimiz operasyonun arkasına biz bir de baktık ki Mehmet Baransular, Rasim Ozan Kütahyalılar var. Bunlar kimdir diye araştırdığınız zaman siyasi entegrasyonları olan, belli kesimlerinle ilişkileri üst düzeyde olan kişiler oldu. Niye bunlar özellikle Fenerbahçe'ye bu kadar saldırıyor? Nun peşine düştüğümüz zaman da arkasındaki siyasi güçlerin de Fenerbahçe'nin bu 3 Temmuz darbesinden zarar görerek çıkması için özel bir çaba içinde olduklarını gördük. Dolayısıyla kesinlikle başta Mehmet Baransu olmak üzere, Rasim Ozan Kütahyalı olmak üzere bu aslında sporun içinde olmayan ve 3 Temmuz darbe sürecinden sonra spor alanına ilişkin siyasi metaforları bu alana taşıyan kişiler Fenerbahçe taraftarının siyasallaşmasında önemli etken olmuşlardır. Dolayısıyla Bu alanda siyaset yoktur diye bir şey yok. Gündelik alanın her alanda siyaset vardır ama siyasi entegrasyonları olan ve arkasında belli siyasi kimlikler taşıyan insanların, üstelik de sporla yakından ilişkisi olmadığı halde bu alana müdahale etmeleri mutlaka karşılık bulur ve bulmuştur. Yani bizleri bu kadar tepkili kılan şeylerden biri de özellikle en önemlisi bu kişilerin önde görünmesi ve bu işi bu kadar kurcalayıp Fenerbahçe'ye verilecek zararın peşine düşmeleridir.